Evet, bugün 10. ayın 24'ü 2020, bulunduğumuz yer İzmir'in Bademler'e bağlı köyü. Bu bölgede, bu arazide bir suya ihtiyaç var. Yapılan çalışmalarda Hüseyin Ustam suyun yerini belirlemiş ve çalışmaya başlamış. Hüseyin Usta benim de değer verdiğim, sevdiğim bir dostum. Gelip bir ben de beraberinde bakmıştım. İkimiz de aynı kanaate vardık burada. Çalışmalar yaklaşık bir ayı geçiyor. Hüseyin Ustam şu anda sanıyorum 39'larda mıyız Hüseyin abi, kaçtayız?
39. metredeyiz.
39. metrede 2 metre ile başlayan, genişlik çapı 2 metre ile başlayan keson kuyu daha aşağıdan daraltılarak 1,5'a indirilmiş durumda. Hüseyin Ustam bu işin oldukça yıllardır çok emek vermiş.
34 yıldır.
34 yıldır emek veren bir abimiz. Keson kuyu işinde çok usta, benim tanıdığım en iyi usta diyebilirim. Kendi ekipman arkadaşlarıyla beraber şu anda çalışıyor. Bir öğlen paydosuydu. Şu anda işine başlayacaklar. Birazdan kuyuya inecek. Biz de şu anda kendilerini izliyoruz. Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun. Bir başlayalım ustam. Sen de aşağı doğru bir in, ben de seni bir çekeyim Hüseyin ustam burada.
Motora kol atayım mı şimdi?
Evet, tabii. Olsun olsun, bir şey olmaz. Mecbur. Ha, motor bir kalsın bir. Motor bir kalsın. Motor gürültü yapar çünkü.
Ali abi.
Evet. Evet. Ustam aşağı kuyuya iniyor. Hedef 39 şu anda.
Saçını biraz tersemeyeyim.
Burada.
Sal biraz, sal.
Evet, aşağı iniyor Hüseyin Ustam. Şu anda 39 metredeler. Yaptığımız ölçümlerde 53'lerde suyun başlayacağı, 53-54'lerde başlayacağı kanaatine vardık. Artık herhalde 60'ı bulur, 62'yi bulur.
Sal bakayım Ali abi biraz.
Bilemiyoruz.
Biraz hızlı sal Ali dayı.
Hızlı sal abi. Evet, Hüseyin Usta iniyor aşağı doğru.
Ya salsın biraz ya.
Hızlı sal diyor biraz diyor.
Hızlı mı?
Aha. Yoksa bu yol bitmez diyor. <laughs>
Uzak.
Yol uzak.
Uzun yol.
Evet. İndin mi abi?
İndim abi.
Tamam.
Şu anda zemindeyim.
Şu anda zemindesin.
Evet.
Evet. Yani yavaş yavaş dünyanın merkezine doğru ineceksin galiba abi.
Dünyanın merkezine inmek için daha çok zamanımız var.
<laughs> Evet.
Çek Ali abi.
Ali abi boşu çekebilirsin. Boşu çekebilirsin.
Herkese selam.
Heh, bu arada ekibimiz burada. Ustam da işinin başında. Hayırlı uğurlu olsun. Nasip olursa bu su Hüseyin abi çıktığında da gelip bir çekim yapacağız burada.
Tamam abi.
Şimdiden size kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Aşağı sen mi ineceksin aşağı?
Güle güle.
Hüseyin mi inecek? Tamam. Dur Hüseyin de geçsin ondan sonra.
Kovayı çekecek mi?
He?
Kovayı.
Evet, evet. Hüseyin de geçsin de Hüseyin'in inişini de çekelim.
Akşam kahvede söylerler. Bizimkiler geliyor. Sal biraz Ali dayı. Havayı vermiyorsun. Uyandım abi. Yavaş yavaş. Bugün buraya Ali dayı bir metre sonra zaten gözükmeyecek.
Sal biraz Ali abi.
Tamam. Yine kovayla doldurursun sen. Dolduracağız ya. Yukarı çıkarken çekersin. Dolu dolu kova dolu galiba.
Hı.
Dur bakayım.
Evet değerli dostlar, çalışmalar şu anda aşağıda kompresörle çalışma yapılıyor.
Boy seviyesi mi?
Çek çek komple arkaya.
Dolu dolu. Dolu malzemenin kovası yukarıya doğru çıkıyor şu an.
Evet, kova geldi. Hadi size hayırlı işler, kolay gelsin.